Merhaba sevgili Bilgisayar takipçileri, bu videomuzda sizlere Snaiker marka bir matkabın tanıtımını yapmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bu hem akülü vidalama hem de matkap görevi görüyor. Sevgili arkadaşlar, matkap görevinde aynı zamanda darbeli matkap olarak yapıyor. Ürünün taşıma çantası bu şekilde ve içerisinde aksesuarları da bulunmakta sevgili arkadaşlar. Şöyle içerisinde neler var kısaca bir göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi kullanma kılavuzu bulunmakta. Power Tools diye ismi geçmekte. Snaiker diye ürünün ismi. Sevgili arkadaşlar, buradan başlayacak olursak e, görmüş olduğunuz gibi metal delme matkapları bulunmakta, matkap uçları, e, ahşap delme uçları bulunmakta. Beton delme uçları yok sevgili arkadaşlar. Beton delme uçlarını kendiniz almanız gerekecek. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, şu bitsleri uzatmak için e, uzatma aparatı bulunmakta. Şu şekilde mıknatıslı sevgili arkadaşlar. Burada üç adet düz, üç adet de yıldız başlıklı bits bulunmakta sevgili arkadaşlar. Şurada da lokma başlıkları bulunmakta. Şurada da lokmayı bağlantısını yapabilmek için görmüş olduğunuz bilyalı uç bulunmakta sevgili arkadaşlar. Bilyalı uç buraya geçiriyorsunuz. Daha sonra bunu da e, görmüş olduğunuz gibi bu matkabımızın ucuna takacağız. Burada en küçük ölçü beş milimetre, en büyük ölçü de on üç milimetre sevgili arkadaşlar. beş ile on üç milimetre arasında lokma başlıkları bulunmakta. Bir de burada görmüş olduğunuz gibi akrobat e, başlık bulunmakta sevgili arkadaşlar. Dar alanlarda e, bir mobilya dolabının içerisinde, mobilya dolabının içerisinde örnek veriyorum matkabın gövdesinin sığmadığı yerlerde ya da akülü vidalamanın diyelim sığmadığı yerlerde şu şekilde tam doksan dereceye getirip bunu e, doksan dereceden vidalamayı ya da delme işlemini yapabilmenizi sağlıyor sevgili arkadaşlar. Sanırım bunda delme işlemi yapamayız. Evet, bunda sadece vidalama yapabiliriz. Çünkü e, matkapların arkasında e, buna uygun bağlantı noktaları yok sevgili arkadaşlar. Sadece vidalama için kullanabiliriz bu aparatı. Evet, şimdi matkabımıza geçelim arkadaşlar. Ürün iki adet batarya ile geliyor sevgili arkadaşlar. Bu iki batarya elli sekiz volt sekiz amper saat sevgili arkadaşlar. E, bunun doğruluğu konusunda şüpheliyim ama ürün üzerinde bu yazıyor sevgili arkadaşlar. Zaten fiyatın uygun olmasından da bu bataryaların bu nitelikleri taşımadıklarını anlamak mümkün. Şu görmüş olduğunuz adaptörle e, bunları şarj edebiliyoruz. Şarj noktaları şurada sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuradan şarj edilebiliyor. Bunu şarja taktığınızda hemen şuradan bakın sevgili arkadaşlar, şöyle taktığımızda şarja adaptörün üzerinde kırmızı bir led yanıyor. Işığı kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi adaptörün üzerinde bu kırmızı ışık yanıyor. Sevgili arkadaşlar, ilk şarja taktığınızda mutlaka sekiz saat şarj edin. Bu hangi pil türü olursa olsun. Yani genellikle ilk kullanımda bataryanın e, kullanım ömrü için önemli bir özellik. Yani bu sekiz saat şarj edilmesi mühim. E, her iki bataryayı da sırayla sekiz saat birini, sekiz saat birini en az şarj edin. Şarjları dolduğunda sevgili arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeşil led yanması gerekiyor. Şarj konumundayken de kırmızı yanıyor. Ben bunu şarj etmiştim arkadaşlar, diğer bataryayı. Şu diğerini de şarj edeceğiz ama tabii ki videodan sonra görmüş olduğunuz gibi şarj olurken kırmızı yanıyor. Şarj dolduğunda da e, led tekrar yeşile dönüyor sevgili arkadaşlar.
Şey, L E D, batarya dolduğunda L E D yeşile dönüyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bataryası bu ve kablo uzunluğu da ortalama yetmiş santimetre falan, yani altmış beş yetmiş santimetre civarında. Sevgili arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ürünümüzün paketinden başka ne çıkıyor? Matkaba en son gelmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane asma aparatı var. Bunu da ürünü sanıyorum şu bataryasına ya da şuraya bağlamamız gerekiyor bunu. Evet, şuraya bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da askı aparatı sevgili arkadaşlar. Matkabı bir yere asmaya ya da işte e, örnek veriyorum, İş elbisesinin, tulumunun bir kenarına asmak için şunu şu şekilde ters bir biçimde bunu buraya vidalıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz parçayı. Daha sonra iş elbisesinin ya da işte pantolonun kenarına bunu asabilirsiniz. Hani e, kullanırken, vida değiştirirken ya da işte farklı bir şeyle uğraşırken. Evet, bunu da yerine koyalım. Ve sevgili arkadaşlar, matkabın kendisine gelelim. Kabzesi kaydırmaz özellikle sevgili arkadaşlar. Yumuşak plastik. E, şurada sağa ve sola dönüşleri sağlayan mandalı bulunmakta arkadaşlar. Klasik bu, hemen hemen her matkapta bu şekilde çalışmakta. Şurada darbeli ve darbesiz konumunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, geri çekildiğinde yanılmıyorsam darbeli, ileri itildiğinde normal delik için kullanma moduna geçiyor sevgili arkadaşlar. Şurada da iki tane ayar bölümü bulunmakta. Bunlardan bir tanesi e, tork sevgili arkadaşlar. Şu şekilde öndeki halkadan bahsediyorum. Burada çift halka var. Öndeki halka torku ayarlamak için. Torku şurada arkadaşlar sanırım e, şurada görmüş olduğunuz hizaya denk geliyor. Yani şu mandalın olduğu orta konuma getirdiğinizde zaten anlarsınız sevgili arkadaşlar. Şu şekilde. yirmi beşe kadar kademesi bulunmakta. Burada ikinci halkada da sevgili arkadaşlar bu da bir e, ayar gerektiriyor. Vidalama yapacaksanız görmüş olduğunuz gibi vida seçeneğini getiriyorsunuz. Eğer delme işlemi yapacaksanız sadece delme işlemi, yani örnek veriyorum bir metali delmek gibi olabilir ya da bir mobilyayı delmek olabilir. E, ikinci konuma getirmeniz gerekiyor şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Eğer duvar delecekseniz ya da e, sert bir cisim, yani darbeli delme gereği varsa şuradaki çekiç e, bölümüne getirmeniz gerekiyor ve şuradaki kademeyi de öne çekmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bataryalardan e, şu dolu olandı galiba. Fark etmez. Bir tanesini takıyoruz sevgili arkadaşlar. Takma işlemi ve çıkartma işlemi şu şekilde yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şurası kızaklı. İletkenler şurada. Şuradaki braketlere değmesi gerekiyor. Bu nedenle şuradaki kızaktan içeriye doğru sürüyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle. Şurada bir mandal var. Bakın şu kırmızı mandal. Yerine oturuyor ve artık sabitleniyor. Çıkartmak için de şuradaki butona basıyorsunuz aşağı doğru ve taktığınız istikametin tersine doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Yerinden çıkartmış oluyorsunuz. Diğerini de kullanmaya devam ediyorsunuz kesintisiz şekilde. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar. Tetiğe basacağım. Bu arada e, mandreni e, on üç milimetreye kadar matkap alabiliyor. Yani bunun çapı on üç milimetre maksimum. E, ayrıca görmüş olduğunuz gibi elle ayarlı mandren, yani e, anahtarlı mandren değil. Otomatik mandren diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani ucuna takmalı değil de görmüş olduğunuz gibi elle çevirmeli. Mekanik. E, tetiği de sevgili arkadaşlar ayarlı tetik. Bakın onu da göstereyim.
Yavaş devirde de döndürebiliyorsunuz. Hızlı devirde de döndürebiliyorsunuz. Aynı zamanda ön kısmında bir de L E D aydınlatma bulunmakta. Işığı kapatıp bir deneme yapalım. Görmüş olduğunuz gibi tetiğe dokunur dokunmaz ışık yanmaya başlıyor. Aydınlatması da yeterli bence sevgili arkadaşlar. Çünkü tam dibinde delik delme işlemi yapacağınız için yani karanlık bir ortamda işe yarayacaktır. Yaramazsa bile bir e, kafa lambası alıp kullanabilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar şu anda darbe seçeneğinde olduğu için, darbeli e, delik delme seçeneğinde olduğu için bakın şurada çekişte ve öne doğru e, şu üstteki ayar mandalını çektim. Şimdi darbeli matkaplarda biliyorsunuz titreşim vererek delik delmeye çalışıyor. Yani e, aradaki beton kalıntılarını boşaltmak için matkaba ince ince vuruşlar yapıyor. Ve o arada da e, darbeli matkaplarda çıkan sesi bilirsiniz. Bakın şimdi onu yapmaya çalışacağım. Yani şu mandrene yüklendiğim zaman o vuruntu sesini duyacaksınız. Şu normal çalışması bu. Ve darbeli çalışması da bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde darbesinde çalıştığını ya da işte darbesinin nasıl tepki verdiğini, çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi matkaplardan herhangi bir tanesini bağlayalım. Örneğin şuradaki ahşap başlıklardan bir tanesini, uçlardan bir tanesini. Evet arkadaşlar, şu anda ahşap delme için kullanılan e, ucu taktım. Tetiğe sonuna kadar basacağım. Biraz salgılı dönüyor arkadaşlar. Muhtemelen bakalım nereden kaynaklanıyor bu. Mandren, mandren normal dönüyormuş gibi ama sanırım matkapta bir eğrilik var arkadaşlar. O da problem edilecek bir şey değil arkadaşlar. Zaten profesyonel bir alet değil. E, bu matkap uçları da zaten fazla uzun ömürlü değil. Bunların yerine yenilerini alacağız zaten. Şurada da görmüş olduğunuz gibi uçlar var. Hatta şöyle yapalım. Şu uzatma ucunu takalım. Şu şekilde uzatmayı bağladıktan sonra, daha doğrusu bu uzatma da değil aslında arkadaşlar. Kolay, pratik söktak yapabilmek için. Örnek veriyorum, yıldız başlı bir vidayı sıktınız. Arkasından düz vida kullanacaksınız. Yani mandreni tekrar açıp kapatmaktansa bu e, mıknatıslı uç ara parçayı kullanmak daha mantıklı, daha pratik olur. Daha sonra sevgili arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi bizim lokma dediğimiz parçalar vardı. Bu parça işte o işe yarıyor. Bu ara bağlantıyı gerçekleştirecek olan. En büyüğünü takıyorum şu şekilde. Bu arada tabii şunu vida konumuna alalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu da lokması sevgili arkadaşlar. Lokmalar da pek o kadar etli değil. Yani mukavemetli parçalar değil. Bunu e, unutmayın. Yani fazla zorlamaya gelmeyeceğine emin olabilirsiniz. E, daha kaliteli ürünler alıp, yani şurada görmüş olduğunuz yedek parçaların daha kalitelilerini alırsanız Sanırım daha iyi olacaktır. Daha sonra sevgili arkadaşlar devam edelim. Şu görmüş olduğunuz akrobat kol. Bunu bağlayalım ve nasıl kullanabileceğimizi burada teorik olarak anlatmaya çalışayım. Sevgili arkadaşlar, diyelim ki doksan derece yan tarafta, yani matkabın tamamının içine sığmadığı bir yerde, şu kadar bir mesafede bunu kullanabilirsiniz. Bunun içerisinde çelik bir halat bulunmakta. E, şu dışındaki parçalar koruyucu sevgili arkadaşlar, elinizi kesmemesi için. Buradan gelen e, halat bu uçtaki parçaya bağlı. Bakın şimdi matkabın e, butonuna bastığımda, tetiğine bastığımda döndüğünü göreceksiniz. Dış parçası sabit kalıyor. İçindeki parça dönüyor. Bu gravür makinelerinde de aynı mantıkla bu şekilde uzun kalemlerle kullanabilmek için aynı e, sistem bulunmakta sevgili arkadaşlar. E, yine lokma da bağlayabilirsiniz buna. Dar bir alanda lokmayla sıkma işlemi için bakın şöyle. Hatta tam yüz seksen derece arkadan bile görmüş olduğunuz gibi çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Matkap kullanabilirsiniz, pardon, e, tornavida ucu kullanabilirsiniz. Bitsleri vidalama ya da vidayı sıkmak ya da sökmekle ilgili. Fakat bahsettiğim gibi şu matkapları buraya takamazsınız arkadaşlar. Bakın bu boşta döner. Çünkü arkası bunun yuvarlak. Bu görmüş olduğunuz ürünün içerisinde de altı köşe başlı yuva var sevgili arkadaşlar. Ee, bunun haricinde e, aydınlatmasından bahsetmiştik. Genel olarak şu motor kısmını şöyle size gösterebilirim. Bakın tetiğe bastığımda şu parçayı çıkartalım hatta. Işığı da kapatayım. Motor kısmı şurada sevgili arkadaşlar. Belki görünüyordur ama ürün henüz yeni olduğu için bu kömürlerin olduğu yerden e, ilk zamanlar ateş çıkarması normaldir sevgili arkadaşlar. Arızalı olduğunu düşünmeyin. Çünkü ürün henüz yeni olacaktır ve bastığınızda buradan ateş çıkması normaldir. Bir süre sonra düzelecektir. Hatta bir plastik yanığına benzer bir koku da hissedeceksiniz. Bu ilk çalıştırma kokusudur sevgili arkadaşlar. O bir süre sonra gidecektir. Yani profesyoneller zaten bilirler ama e, hani evde kullanacaklar için, daha amatör işlerde kullanacaklar için zaten e, böyle ürünler kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Profesyonel işlerde pek e, nasıl söyleyeyim, e, kullanılabilecek bir ürün değil arkadaşlar. Fazla uzun ömürlü olmaz. Tabii ki işe yarar, e, vidalama yapar, delme işlemi yapar ama e, tabii ki bir Bosch gibi ya da ne bileyim e, yani Stihl gibi farklı markaların verdiği performansı vermez sevgili arkadaşlar. Bu nedenle e, bu ürünü alıp kullanacaksanız evinizde, işte örnek veriyorum basit duvar delme işlemlerinde, işte resim çerçevesi asmak için ya da işte e, korniş e, vidalamak için ya da ne bileyim basit böyle evdeki mobilya onarımları ya da e, evdeki ufak tefek işlerinizde kullanmak için ideal sevgili arkadaşlar. Daha pahalısına para ödemenize gerek yok. Ama bu ürünü daha ağır işlerde kullanırsanız sizi yarı yolda bırakma ihtimali çok yüksek. Çünkü e, sıcağa soğuğa dayanımını bilmiyoruz. İşte ev ortamında kullanmak için üretilmiş e, genellikle düşük e, bütçeli alışverişlerde kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, e, ürünün elli sekiz volt olduğunu, ışığımızı açalım. elli sekiz volt olduğunu bataryasının ve e, sekiz amper olduğunu buradaki etiketten görüyoruz sevgili arkadaşlar. Etiketten görüyoruz diyorum. Bunun altını çiziyorum. E, bunun haricinde adaptör üzerinde herhangi bir e, Herhangi bir teknik veri yok sevgili arkadaşlar. Sadece şarjın ne zaman dolduğunu az önce söylediğim gibi kırmızı ışık şarj olurken yanar ve şarj dolduğunda da yeşile döner. Bunun haricinde bilgi yok sevgili arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, Snaiker marka e, kablosuz matkabımız. Hem darbeli matkap hem normal matkap hem de akülü vidalama sevgili arkadaşlar. E, tamamen e, kablosuz olarak, yani biliyorsunuz e, darbeli matkaplarda elektrikli iki yüz yirmi volta bağlamanız gerekiyor. Bunu e, iki yüz yirmi volta bağlamadan direkt bataryasıyla elinize alıp götürüp işinizi yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Ürünün fiyat bilgisine gelince sevgili arkadaşlar, şu anda bu ürünün satış fiyatı beş yüz T L civarında sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin son ayındayız, Aralık ayındayız. Aralık ayının, iki bin yirmi ikinin Aralık ayında bu ürün beş yüz T L civarında satılmakta sevgili arkadaşlar. Artı eksi elli T L gibi düşünebilirsiniz. Yani dört yüz elli ile beş yüz elli T L aralığındaki rakamlarda satılmakta. Ürünün, bu ürünün e, çeşitli renkleri de var sevgili arkadaşlar. Yani sarısı var, e, kırmızısı var, mavisi var. Bir de tamamen siyah olan modelleri var galiba. Onları da zaten internetten araştırma yaparken göreceksinizdir. Sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere faydası olmuştur. Çünkü bu tip ürünleri e, paylaşma sebebim almadan önce inceleme fırsatı bulamayan arkadaşlar için yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü internette malum satın alırken biliyorsunuz deneme şansımız olmuyor ya da bütün ürünlerin e, böyle açıklamalı videoları da olmuyor. Bu sebeple e, bu videoların satın alacak insanlar için faydalı olduğuna inanıyorum. Umarım yararlı olmuştur sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yazmayı ve beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin sevgili arkadaşlar. Siz de bizlere destek olun lütfen. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.